Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine örgülerinizde kullanabileceğiniz farklı bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Bu modelimizin farklı bir versiyonu olan şuradaki bağlamaları görünen üç sıra ilmeklerimiz olmadan göstermiştim daha önce. Bu şekilde de görünce çok hoşuma gitti. Eminim ki siz de beğeneceksiniz. Anne yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde kullanabilirsiniz. Ya da bebek kıyafetlerinin etek uçlarında kullanabilirsiniz. Çok güzel duracağını düşündüğüm bir model. Modelimizin yapımı oldukça basit. Modelimizin kurulumu yirmi ilmekten oluşuyor. Bakın şu aralarda birer tane ilmeğimiz var. İki model arasında. Buradan sağlı ve sollu olmak üzere artırmalarımızı yapıyoruz. Bu bir, bir ilmeğin etrafından, kenarından diyeyim ya da. Yani yirmi, yirmi, yirmi aralarda birer tane ilmeğimiz var. Örneğin artırma yapacaksınız. Bu modeli dört model üzerinden uygulayacaksınız. Nasıl artıracağız? Buradaki modelimizin en son yirmi ilmek, bir tane şu aradaki kullandığımız ilmeği bırakacaksınız ve yirmi ilmek daha ilave edeceksiniz. Kenarda bir ilmek ve yirmi ilmek, toplam yirmi bir ilmek daha artırdığınız zaman hemen şu modelden sonra dördüncü modelimizi oluşturabilirsiniz. Ben burada kısa olması açısından bir model üzerinden anlatım yapacağım. Ön tarafta hep düz örgü kullanıyoruz modelimizin. Arka tarafında da hep ters örgü kullanıyoruz. Videolarımı beğeniyorsanız like atarak ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim, modelimize. Tek bir model için bir tane kenar ilmeği ve şurada kullanmış olduğum bir ilmeği hem solda hem sağda kullanacağım. Tek taraflı artırma yapacağımız için. İki tane kenar ilmeğimiz, iki tane de o aradaki birer ilmeğimiz var. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört tane ilmeğimizi şişimin üzerine aldım. İlk sırada bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Zaten örgümüz, örgümüzün arka tarafı hep ters örgü demiştim.
Bir model için yirmi dört tane ilmek hazırladım. iki tanesi kenar ilmeği, iki tanesi de artırma yerindeki tekli ilmeklerimiz sağında ve solunda olacak. Ön tarafa geçtik. Modelimizin bakın hemen dibinden başlıyoruz uygulamaya. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bir, iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters. Bir ilmeğimi ve iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Üçüncü ilmeğimi ters örüyorum. Bir, iki ilmek örmeden bir ilmek ters. Bir, iki ilmek örmeden üçüncü ilmeği ters örüyoruz. Ve öndeki bağlama kısımlarını oluşan iplerimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Bir, iki tane örmeden alıyoruz. Üçüncü ilmeğimizi ters. Bir, iki tane örmeden üçüncü ilmeğimiz ters. Örmeden aldım ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıra sonuna geldim. Arka tarafta herhangi bir işlem yapmayacağız. Bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi tekrar modelimize geçiyoruz uygulamaya. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters ilmek örüyorum. İki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters ilmek örüyorum. İki ilmeğimi örmeden aldım. Aşağıda yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz yine. Bir, iki tane örmeden alıyoruz. İpimiz ön tarafta kaldığı için ön tarafta böyle bir görüntü oluşuyor. Ve ikinci sıramızda tamamladık. Şimdi arka sırada yine bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Yine örgümüzün ön tarafındayız. Bakın burada üç tane ip geçirmeli modelimiz var. Biz de iki sırasını yaptık. Üçüncüsündeyiz. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım.
İlk ilmeğimi ters örüyorum. Bir, iki tane örmeden alıyorum. Üçüncü ilmeğimi ters örüyorum. Bir, iki örmeden, üçüncü ilmek ters. Arka sırada yine bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. üç sıramızı tamamladık. Şimdi modelimizin şu kısmına geçiyoruz. Bakın, artırmalarımızı yapacağız. Şuradan eksiltmelerimizi yapacağız. Ve yine soldan da artırmamızı yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz ilmek ördüm. Bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci ilmeğimin yönünü çevirdim. Altıncı ilmeğimin de yönünü çevirdim. İkisini beraber düz örüyorum. Burada bir eksiltme yaptık. Şurada da bir artırma yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düz ilmek örüyorum. Eksiltme yaptıktan sonra sıradaki iki ilmeğimi beraber alıyorum düz olarak. bir, iki, üç ve dört tane düz ilmek ördüm. Bir dolama yapıyorum. Bir düz ilmek daha ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örerek sırayı sonlandırıyorum. Arka sıramızda herhangi bir işlem yok. Bütün ilmeklerimiz ters olarak örülecek. Artırdığımız ilmekler de dahil. Yine ön sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz ilmeğimi ördüm. Bir önceki sırada artırdığımız ilmeği de örüyorum. Yani kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ilmek örüyorum. Bir dolama yapıyorum.
bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek ördüm dolamadan sonra beşinci ve altıncı ilmeği çevirdim. İkisini beraber düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane düz ilmek ördük arada. Şimdi sıradaki iki ilmeğimizi yine beraber alıyoruz. Burada eksiltme yaptık. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Bir dolama yapıyorum. bir, iki düz ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi ters örerek sıra sonuna geldim. Arka sırada herhangi bir işlem yapmıyoruz yine. Bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Artırdığımız ilmeklerimiz de ters oluyor. Örgümüzün ön tarafındayız. Bakın iki tane artırmamız belirginleşti. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Bir dolama yaptım. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. beşinci ve altıncının bu şekilde yönünü değiştiriyorum ve ikisini beraber alarak bir eksiltme yapmış oluyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördük. Sıradaki iki ilmeğimizi düz olarak beraber örüyoruz. Bir eksiltme burada yaptık. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Bir dolama yaptım. bir, iki, üç tane düz ilmek. Kenar ilmeğimi de ters örerek sırayı sonlandırıyorum. Şimdi çevirdik. Örgümüzün arkasında herhangi bir işlem yapmadan bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz.
Örgümüzün ön tarafındayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm dolamadan sonra. Sıradaki iki ilmeğimin yönünü çevirdim ve ikisini beraber aldım. bir, iki düz ilmek ördüm. Sıradaki iki ilmeği yine beraber alıyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Dolamamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi ters örerek sırayı sonlandırdım. Bakın modelimiz bu şekilde ortaya çıkıyor. Arkada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Şimdi örgümüzün ön tarafındayız. Şimdi bu kısmın son sırasındayız. Bakın bir, iki, üç, dört tane artırmalarımız oldu. Bir ilmeğin burada sola doğru artırmasını yapıyoruz. Sağa doğru yapmıyoruz kenar olduğu için. Burada da sağa doğru artırmasını yapıyorum modelimizin kenarında. Burası kenar olduğu için tek ilmeğimiz bu. Yani kenar ilmeğimizden sonraki ilmek şuradaki arada kullandığımız tek ilmek. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmeğimi ördüm. Pardon, beş öreceğim. beş tane düz ilmek ördüm. Son kez artırmamızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Yine beşinci ve altıncı ilmeğimizin yönünü değiştirerek beraber aldık. Ve sıradaki iki ilmeği de yine beraber alıyoruz. Yani burada ortadaki ilmeklerimiz bitti. Yan yana geldi bakın iki iki aldığımız ilmeklerimiz. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Bir dolama yapıyorum ve kalan ilmeklerimi düz örüyorum.
Kenar ilmeğimi ters örerek sırayı sonlandırdım. Arka sırada yine herhangi bir işlem yapmayacağız. Bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Arka sıramızı tamamladık ve bu şekilde ilk modelimizi de tamamlamış olduk. Bakın modelimiz bu şekilde görünüyor. Buradan da üst üste yapılmış hali. Burada ikinci modelimize geçeceğiz. İlk sırasını beraber yapalım. Daha sonra vedalaşalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada şuradaki başladığımız ilk sırayı yapıyorum. Bağlamaları yaptığımız sırayı. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ters ilmek ördüm. İki tane ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ters ördüm. İki ilmek örmeden aldım. Bir ters ördüm. İki ilmek örmeden aldım. Bir ters ördüm. Bunu ilk baştan da hatırlarsınız. Bu ilk sırası, arkalarda hep ters öreceğiz ve iki defa daha böyle yapacağız. Zaten modelimizi baştan izleyerek hatırlayabilirsiniz. Bakın, ilk bağlamalı kısmımızı beraber yaptık. Şimdi şuradan arkada ters örüp geleceğiz. İkinci sıradan devam edeceğiz ve üst üste modellerimizi uygulayabileceğiz. Umarım açık bir video olmuştur. Beğenilerinizle ve abone değilseniz abone olarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Başta da söylemiştim. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.